Gündem turu. Nasılsın? İyi misin? Çok erken uyandım. Uykum var aslında. Ama size çok güzel haberler seçtim. Benim uykum açılacak şimdi birazdan bu haberlerden bahsederken. Umarım sizin de gününüz çok güzel geçecek. Tamam mı? Anlaştık mı? Öyle diyelim. Gününüz güzel geçsin. Pozitif enerji. Enerji. Ya of. Saçmalama. <laughs> Hadi gel gel. Lanet olası öksürük. Bir geçmedi. Hadi gel gel. Evet arkadaşlar. C M Punk'la açıp C M Punk'la kapatacağım bugünkü haberleri ona göre. Haberiniz olsun. Bir dakika. Duyurum var. Arkadaşlar. Unutuyordum tam. Bugün saat sekizde akşam The Undertaker Edge iki bin sekiz feud'u WrestleMania yirmi dört ve Backlash iki bin sekiz iki maç devam eden komple bir feud var biliyorsunuz ki. Bunları izleyeceğiz. Haberiniz olsun Twitch'te. Aşağıda link var. Enzopaski bir Twitch. Tıklayın gelin. Şimdiden abone olun. Ta- abone olmak paralı orada. Dur pardon. Takipçi olun. Takip edin. Bildirimleri açın. Akşam sekizde yerinizi alın. Cipsleriniz, abur cuburlarınız, işte ne içecekseniz, yiyecekseniz onları alın gelin, bekliyorum. Şimdi C M Punk geri dönüşünden itibaren bir gün içinde, yirmi dört saat içinde çok iyi para kazandırmış ürün satışları. Zaten hani, ama bu yoktu ilk zaman, ilk bir saate. Ne vardı? Şey vardı işte, bu mavili. Çok öksürüyorum. Mavili demişim. Siyah üzerine bu işte şey, e, Chicago bayraklı. <clears throat> Oradan esinlenilmiş bir C M Punk logolu falan şey var ya, tişört. O işte, ama onu siyah. Odur, başka şeylerdir. İlk yirmi dört saat içinde altı yüz bin dolarlık satış yapılmış. Çok iyi. Bir günde altı yüz bin dolar. Hesaplayalım. Çarpı yirmi dokuz olmuştur herhalde dolar. <coughs> İyi para. Güzel para kanka. Güzel para yani. on yedi bin, on yedi milyon beş yüz. <clears throat> Temiz. İyi. Bir günde. Bence gayet iyi yani. C M Punk'ın böyle bir etkisi olmuş işte. C M Punk zaten ben her zaman diyorum, W W E'ye geleceği bir gün olursa o gün inanılmaz bilet satışlarına, <clears throat> ürün satışlarına, her şeyi etki eder. Hani güreşi tabii ki eskisi kadar iyi olmayacak. Yaşı gereği artık ilerliyor. Ve sürekli aktif. Yani aslında güreşiyor da böyle her hafta güreşen, her hafta iki üç kere işte yok live eventlere çıkan biri değil. <clears throat> Ama onun dışında her şeyi etki edecek bir isim. C M Punk'la açtık. Devam ediyoruz. M J F talks about what he said to John Cena at the Iron Claw premiere. <clears throat> Bir kere daha duyururum. Iron Claw filmi Von Erich ailesinin hayatını anlatan biyografi filmidir. Amerika'da vizyona bugün giriyor. Türkiye'de duyurulana göre bir Mart iki bin yirmi dörtte girecek. Bursa'da herhangi bir sinemada yayınlandığı takdirde ben Bursalı güreş sever arkadaşlarla beraber bir gün bir seans belirleyip bu filmi beraber izlemek istiyorum. <coughs> Hem bir bahanemiz olur. Güreşle ilgili bir şey. Her zaman... Ay kahretsin şu öksürüğü ya. Her zaman güreşle ilgili bir filmde çıkmayacağı için bunu beraber izleyeceğiz arkadaşlar, haberiniz olsun. Iron Claw filminin premierinde, galasında da M J F vardı. İşte Liv Morgan vardı, John Cena vardı, birileri daha vardı. M J F'in iki bin yirmi dört yılında biten kontratı ile ilgili yeni bir kontrat imzalamadığı, yenileme yapmadığı yönünde haberler var. Kendisi bunu söyledi ama ne kadar doğrudur bilmiyorum. Şimdi ben bu fotoğrafı gördüğüm andan itibaren dedim ki John Cena zehri vermiştir M J F'e. Ki M J F zaten bir W W E hayranı, ne olursa olsun. E, yürüyen kayfabe ve onun dışında bence çok yetenekli. İnanılmaz yetenekli. Yeni dönemin yıldızlarından biri zaten kendisi. Yeni güreşçilerden. M J F Cena'yla ne konuşmuş onu burada açıklamış. Hemen kısaca özet geçeyim. Ee, sen bir inspiration demiş. Inspiration'sın yani, e, ilham kaynağısın demiş güreş için. Çok güzel şeyler bahsetmiş Cena ile ilgili ve burada eğer bir şey konuşulduysa, yani yarın öbür gün M J F'i W W E'de görürsek abi çok ilginç gelir bana. Ki ben düşünmüyorum çok büyük paralara, muhtemelen bir beş yıllık falan sözleşmeyi imzalayıp, ki zaten M J F kaç yaşındaydı şu an? M J F Wiki yirmi yedi miydi? Yazamadık bu arada. yirmi yedi yaşında. otuz iki yaşında W W E'ye geldiği takdirde, evet son haberim de buydu. <laughs> Geldiği takdirde <coughs> çok iyi şeyler hala yapabilir yani. O yüzden bakalım. Ya da durduk yere birden W W E'de görürsek de şaşırırım yani. Gerçekten şaşırırım. Çünkü ben A E W ile ilerleyeceğini düşünüyorum. Evet. Demek ki huylu huyundan vazgeçmezmiş arkadaşlar. Charlotte Flair şu an, e, ya şöyle söyleyeyim. Charlotte Flair yeni bir sözleşme imzaladı arkadaşlar ve bu onu, e, tüm zamanlarda kadınlar olarak baktığın zaman en çok para kazanan kişi yapıyor. Kazanacak olan kişi yapıyor. Yeni söz-, sözleşmesinde ki neredeyse bir sene güreşmeyecek, güreşemeyecek, uzak kalacak. Bunu da söyleyeyim, haberiniz olsun. Ve bu kontrattan daha fazla astronomik rakamlar istiyormuş Mercedes Moné. Sasha Banks işte, e, yeni yani işte W W E ile tekrardan anlaşmak için falan konuşmuşlar. Konuşulmuş. A E W ile de konuşuyor biliyorsun ki Sasha Banks. Sasha Banks bu aralar.
Yani abi bilemiyorum ya. Hani niye yani? Charlotte Flair bana göre W W E tarihinin bir numaralı kadın güreşçisi. Kadınlarda GOAT Charlotte Flair'dır yani. Onun yeni sözleşmesi bayağı yüklü bir rakam ve sen ondan da fazla istiyorsun. Abartma. Abartma Sasha Banks. Severim seni. Hani karakter olarak değil, güreşini severim. Ringde sergilediklerin şeyleri severim ama bokunu da çıkarma. Haddini bil. Haddini bil. Çok ilginç bir haber. <coughs> Gerçekten çok ilginç bir haber. Slim Jim reklamlarında L A Knight oynamıştı biliyorsunuz ki. Bir efsanedir Macho Man. Randy Savage'in eski Slim Jim reklamları. Yeni dönemde de L A Knight'ın oynaması reklamlarda çok tatlı bir detaydır. Ve şöyle bir araba vardı Slim Jim'in. Bu arabayla geliyordu. İşte reklam yanlış hatırlamıyorsam şeydi. İşte yetmişinci yaş kutlaması falan böyle. İşte yaşlı yaşlı şeyler ve orada gençler var. Üf, çok sıkıcı ya falan deyip eline telefon alıyorlardı ve o sırada hayır falan diyordu kadın, telefon yasak. Birden arabayla kaydırarak biri geliyordu. Kapılar patlıyordu. Slim Jim yeah falan böyle. Zaten hani ooh yeah muhabbetini Macho Man'in yeni dönemde L A Knight'ın da reklam gücüne, hani pazarlama gücünü kullanarak <coughs> yeah'ye çevirmişlerdi. Bence çok da başarılı bir hamle. Haber ne biliyor musunuz? Bu araba çalınmış abi. Ya nasıl çalınır, nasıl becerdiniz bunu bilmiyorum. Slim Jim açıklamış. Slim Jim reports its custom fast meat car. Evet. That was being used in the, their partnership. Partnership'te kullanılan bu araba çalınmış abi. No, it's not a joke. This isn't a joke. Bu, bu bir şaka değil bu arada. Los Angeles Polis Departmanı da peşine düşmüş hatta hırsızların falan. İlla ki yakalanır bir şey olur da. Şöyle bir arabayı çalıp kurtulamazsın yani kolay kolay, anladın mı? Parçalarına falan bölersin, bir şey yaparsın, artık işten geçer de bir şekilde bulunur kaçırılan. Çok ilginç yani. Niye ya? Niye bu yani, anladın mı? Değişik geliyor bana. Kesinlikle hayır diyeceğim bir haber. Hulk Hogan would love to redo his final W W E match with Randy Orton. Randy Orton'la son kez W W E'de bir maç yapmak istediği yönünde bir şey var. Şeyin Hulkstar'ın, Hulkstar, Hulk Hogan yapma böyle şeyler. Sakatlanırsın, ölürsün, dizin, belin çıkar, bir şeyler olur, yapma. Biz zaten geçenlerde gördük seni böyle vaftiz mi ediyorlar, suya yatırıp çıkarıyorlar falan böyle. Günahlarından arınıyor falan değil mi Hulk Hogan? Yani bu kadar kolaysa iyiymiş yani. Bayağı iyiymiş yani. Geç onu da. Randy Orton'la falan. Yani günahlarını alet etme Randy Orton'u bak. Bir şeyler çıkar. Randy Orton sana bir şey yaparken ölürsün falan. Yapma bunu artık. Hulk Hogan sen bir efsanesin. Benim gözümde öyle kal. Bizim gözümüzde öyle kal. Devamı gelmesin. Bir daha maça falan çıkma bence. Devam. Bayley de yeni bir sözleşme imzaladı arkadaşlar. Multi-year, yani en az üç yıllık falandı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Gör, yanlış görmediysem.
Bu güzel bir şey. Ee, ben son dönemlerde imzalanan kişilere hep böyle bir şey bekliyorum. Mesela Kevin Owens'la Sami Zayn. Bir yıl oldu. İyi hikayelerin içinde oldular. Ama artık e, ufak ufak bazı şeylerin vakti geliyor bence. Tepelere çıkma, kemer alma. Bayley için de nedense ben bir Rumble'da hala favori olarak görüyorum Bayley'i. Bakalım ilerleyen günlerde tahmin videoları falan da yayınlarım. Bayley ile sözleşme imzalanması güzel bir şey, başarılı. Ve Rumble demişken, Royal Rumble demişken iki bin yirmi dört Royal Rumble takes place on the tenth anniversary of C M Punk leaving W W E. Şimdi bir bakalım. C M Punk iki bin on dört Royal Rumble. Gerçi burası değil. Burası mıydı? Yok. Pittsburgh, Pennsylvania. Yok, burada değildi. Yani iki bin yirmi dörtte e, W W E'den ayrılırken ki işte yerde yapılacak falan diyor. iki bin yirmi, iki bin on dörtte W W E'den ayrılırken onuncu yılı, onuncu yıl dönümünde ne olduysa orada aynı yerde yapılıyor şu an Royal Rumble. Ve bu tatlı bir detay. Güzel bir easter egg'dir bence. Abi tam on yıl sonra C M Punk'ın ayrılmasının, ayrıldığı günün onuncu yılında Royal Rumble yapılacak. iki bin yirmi dört. Bence bomba bomba geliyor ya. Bence Rumble alacak. Yani ben duyduğumdan beri bunu düşünüyorum. Çünkü hani şey değildi mesela. The Rock gelecek de işte Rumble alacak. Bu bana bir tık uzak bir ihtimal geliyordu. Yine de hani Rock'ın görünebileceği bir senaryoda C M Punk'ı saymayalım. C M Punk yok. İşte Rock gelecek de bu geçen sene için bahsediyorduk bundan özellikle. Rock gelirse kazanır gider diyorduk ama şu an C M Punk'ın kazanma ihtimali daha yüksek bence. Çünkü bu adam Roman'a değil Seth Rollins'e gidecek. Bence mümkün. Ama şöyle de bir durum var. Bambaşka bir şey de yapabilirler. Çünkü Seth Rollins ile C M Punk da artık yazılmış WrestleMania'da ve oraya giderken illa kemer maçı olmasına da gerek yok ama ben kemer maçı isterim. Haberiniz olsun. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar unutmayın. Bugün akşam saat sekizde Twitch'te Undertaker Edge iki bin sekiz Feud'u, WrestleMania yirmi dört ve Backlash iki bin sekiz maçlarını da kapsayan o hikayeyi izleyeceğiz beraber. Mutlaka gelin Twitch'e. Hadi ben kaçtım. Görüşürüz. Bay bay.